Selamünaleyküm gençler. Bu dersimizde 11. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin sizlere bir 3. ünitesinin genel tekrarını yapmak istiyorum ve ünite sonunda bulunan Kehf suresinin 107 ve 110. ayetler arasındaki ayetleri bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu dersi özellikle iyi dinleyin çünkü bir ünite boyunca anlattığımız bütün başlıkları özet halinde burada sizlere tekrar edeceğim. Üçüncü ünitede ilk olarak İslam'ın aydınlık yolu hidayet kavramını sizlere anlatmıştım. Hidayet kavramı iki şekilde ele alınıyordu. Birincisi insanı ön plana çıkardığımızda hidayet kavramı. İkincisi ise arkadaşlar Allah'ı düşündüğümüzde Allah için kullanılan bir hidayet kavramıydı. İnsanı düşündüğümüzde günahkar bir insanın dindar hale gelmesi demek oluyordu özetle. Günahlarını terk etmesi, ibadetlerine yönelmesi ve mümin bir insan olması haline geliyordu insan hidayete erdiğinde. Allah'ı ön plana aldığımızda ise Allah'ın insanlara kendi yolunda gidebilecek akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekler vermesi, ilahi kitaplar, peygamberler yoluyla insanlara hak ve hakikati doğru yolu göstermesi olarak tanımlanabiliyordu arkadaşlar. Hidayet kavramının tam zıttı olan kavram ise dalalettir arkadaşlar. Nasıl ki hidayet kavramında günahlarla iç içe yaşayan bir insanın mümin hale gelmesi anlatılıyorsa, dalalette ise mümin bir insanın ibadetlerini yapan, Allah'a ortak koşmayan, salih bir kulun tam tersine bu tür bütün güzel davranışlarını, amellerini bırakması ve yanlış yollara sapması anlamına geliyordu arkadaşlar. Esmaül Hüsna'da geçen Allah'ın isimlerinden bir tanesi de El-Hadi'dir. El-Hadi, Allah'ın insanları hidayete erdiren anlamına gelen ismidir arkadaşlar. Burada tanımı ise insanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden, onların zihinlerini ve gönüllerini aydınlatarak hayır ve mutluluk veren gibi anlamlara geliyordu. Birinci kavramımız hidayetti. İkinci kavramımız ise ihsan kavramı arkadaşlar. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktır. Her alanda, yani ibadetlerde, davranışlarda, sözlerde, bütün hayatımızda, hayatımızın her alanında Allah'ı görüyormuşsun gibi yaşamaktır. Çünkü biz Allah'ı görmesek bile o bizi görmektedir arkadaşlar. İhsan sahibi kullara muhsin kullar denir. Elbette ki İslamiyet'te her şeyi en güzel yaratan, her şeyin en güzelini yapan Allahu Teala'dır arkadaşlar. İhsan ibadetleri en güzel şekilde yapmaktır.
Hiç kimse görmediğinde bile kötülük yapmamak, işini en güzel şekilde yapmak, her zaman iyiliği ve iyi olmayı tercih etmektir. Komşuya, akrabaya iyilik edip anne ve babaya saygılı ve itaatkar olmaktır. Allah'ı görüyor gibi yaşamaktır arkadaşlar ihsan kavramı. Üçüncü kavram İhlas kavramı arkadaşlar. İhlas ise Allah için samimiyet olarak geçiyor ders kitabımızda. Tanım olarak bakacak olursak ihlas insanın bütün davranışlarında, sözlerinde, inanç ve ibadetlerinde sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözetmesi demek oluyor. Yani hiç kimse için değil, bir ibadet, bir davranış yaptığımızda Allah'ın rızasını kazanmak için o davranışı samimiyetle yapmamız gerekiyor. İhlaslı bir kul olmak için. İhlasın tam zıttı olan kavram ise riya kavramıdır arkadaşlar. Hani riyakar insan denir ya. Evet, riya kavramı ise bir işi Allah rızası için yapmak gerekirken o davranışı insanlara gösteriş olsun diye yapmaktır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir ayet var. Maun suresinde Allah diyor ki yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarında gösteriş içindedirler. Böyle bir ayet var arkadaşlar. Gösteriş için değil ya da kendimizi, ibadetimizi sevdirmek için değil, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için ibadetlerimizi ve davranışlarımızı yapmamız gerekiyor. Bir diğer kavram Allah'ın emir ve yasaklarına riayet, yani takva. Takva arkadaşlar, bir insanın Allah'ı görüyormuşçasına bir bilinç içerisinde farzları, vacipleri hakkıyla yerine getirmesi ve aynı zamanda buna ek olarak Allah'ın rızasını kazanmak, hoşnutluğunu kazanmak için de nafileleri çokça yapmak ve sünnete uymak demek oluyor. Takva sahibi kullara müttaki kullar deniyor ki Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde bu kavram geçiyor arkadaşlar. Takva sahibi bir kul Allah'tan korkar arkadaşlar. Fakat bu korku acı bir korku değildir. Yani şöyle söyleyeyim, çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz bir insanı düşünün. Onu üzmekten, incitmekten ya da onu gücendirmekten nasıl korkarsak, işte Allah'tan korkmak da, müttaki kullardaki Allah'tan korkmak da bu şekildedir arkadaşlar. Onu gücendirmekten korkmak gibi bir korkudur. Yani tamamen insanın bütün davranışlarında Allah'ı görüyor gibi bilinçli bir şekilde hayat sürmesidir takva kavramı.
Beşinci kavram dosdoğru yol, yani sırat-ı müstakim kavramıdır. Sırat-ı müstakim Allah'ın peygamberleri ve kitapları aracılığıyla gösterdiği dosdoğru yoldur. Sırat-ı müstakim son din olan İslam'ın bizlere çizdiği yaşam tarzıdır arkadaşlar. Eğer bizler Peygamber Efendimiz'i takip edersek, onun sünnetine uyarsak, onun söylediklerini yerine getirirsek biz de doğru yol üzerinde oluruz. Çünkü Yasin suresinde Peygamber Efendimizin dosdoğru yolda olduğu söyleniyor. Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadise göre ise Peygamber Efendimizin ahlakı nasıldı diye sorduklarında onun ahlakı Kur'an ahlakıydı diyor. Yani Peygamber Efendimiz Allah'ın kendisine emrettiği yolda yürüyordu. Bizlerden de doğru yolda olmamız için bunu istiyordu arkadaşlar. Yedinci kavramımız Allah yolunda mücadele, yani cihat. Arkadaşlar, cihat Allah rızası için verdiğimiz bütün mücadele ve bütün çabalardır. Cihat demek sadece silahla, kılıçla savaşmak, savaş meydanında olmak demek değildir. Cihat yapan bir kişi aynı zamanda kendi nefsiyle de cihat yapabilir. Cihat yapan insana mücahit denir arkadaşlar. Mücahit olan kişi bir, kendi nefsiyle cihat edebilir. İki, çevresine karşı bir cihat yapabilir ve bu cihat dediğimiz gibi peki silahla olmazsa nasıl mücadele verebiliyoruz? Arkadaşlar, kalemle mücadele verebiliriz. Dilimizle mücadele verebiliriz. İslamiyet'i insanlara doğru bir şekilde anlatarak, öğreterekten cihat edebiliriz ve kendi nefsimize karşı da cihat edebiliriz arkadaşlar. Bizim dinimize göre savaşmak gerekmedikçe, zorunlu durumlar olmadıkça hoş görülmüyor. Allahü Teala bizlerin ne zaman savaşmasını istiyor? Eğer bir zulüm, haksızlık varsa, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, dinimize, kutsal değerlerimize bir saldırı varsa işte bu sefer Allah savaşmayı farz kılıyor. Unutmayın, cihat farz-ı kifayedir arkadaşlar. Farz-ı kifaye neydi? Aynı cenaze namazındaki gibi ilk dönemden hatırlarsanız Müslüman gruptaki insanların bir kısmının yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı ibadet ve davranışlardır. Ama hiç kimse o davranışı, o ibadeti yapmazsa bütün toplum bundan sorumlu tutuluyor arkadaşlar. Allahü Teala cihat konusuyla ilgili Mekke döneminde ayrı, Medine döneminde ayrı bir tutum sergilemesini istemişti o dönemde Peygamber Efendimizin. Mekke dönemindeki cihat daha çok İslam'ı ilmen, fikren savunmak için yapılan bir mücadeleydi.
Medine dönemine gelindiğinde ise Mekkeli müşriklerin Medine'ye saldırması, Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşlarda Müslümanların çok ağır kayıplar vermesi sonucunda, birçok Müslümanın şehit edilmesi sonucunda Allahü Teala kendimizi savunmamız için cihat etmemize, savaşmamıza izin veriyor. Hac suresi 39. ayette de buyruluyor. Kendilerine savaş açılan Müslümanlara zulme uğramaları sebebiyle cihat için izin verildi. Şüphe yok ki Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Evet, burada dikkatinizi çektiyse zulme uğradıkları için cihat için izin verildi diyor. Bu şekilde bizler de Allah'ın rızasını kazanmak için dinimiz uğruna her türlü mücadeleyi vererekten cihat yapmış olabiliriz arkadaşlar. Son kavramımız 3. ünitedeki salih amel kavramı. İyi, doğru, güzel davranış demek oluyor. Arkadaşlar, imanın gereği olarak ihlasla. İhlas neydi? Samimiyet. Allah'ın imanın gereği olarak samimiyetle ve iyi niyetle yapılan, Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uygun olan her türlü söz ve fiile deniyor. Yani şöyle basit bir şekilde söyleyeyim. Ben bir davranış yapacağım zaman öncelikli olarak bir iyilik yapacağım diyelim. Öncelikli olarak samimi miyim? Kalpten mi yapıyorum? Ve iyi niyetle mi yapıyorum? Ve bu yaptığım davranış Kur'an-ı Kerim'le veyahut sünnetle çelişiyor mu, çelişmiyor mu? Bunlara bakaraktan yaptığımız bütün güzel davranışlara salih amel diyebiliriz arkadaşlar. Bütün iyi güzel davranışlar salih amele örnek olabilir bu kriterde. Mesela dürüst olmak, temiz olmak, adaletli olmak, merhametli olmak, paylaşmak, saygılı olmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi ibadetler ve sabırlı olmak, bunların tamamı salih amele örnek olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Ünitemizin en sonunda ise Kehf suresi 107 ve 110. ayetler var. Bunları sizlere okumak istiyorum. Şüphesiz inanıp yararlı işler yapanlara gelince onlar için içinde ebedi kalacakları Firdevs cennetleri bir konaktır. Oradan ayrılmak istemezler. De ki, Rabbimin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa ve bir o kadar da ilave etsek, denizlere deniz katsak, Rabbimin sözleri tükenmeden önce denizler tükenirdi. De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor.
Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa yararlı bir iş yapsın ve Rabbine ibadette kimseyi ortak koşmasın. Arkadaşlar burada teker teker bakacak olursak Allahu Teala bizlere 1. 107. ayette büyük bir müjde veriyor. İnanıp yararlı işler yapanlar içinde sonsuza kadar kalacakları Firdevs cennetlerde bulunacaklar diyor. Firdevs cennetin isimlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Burada bir müjde ayetidir. Diğerinde Rabbimin sözlerini yazmak için diyor. Yani eğer bunu bir insan eliyle yazılmış olsaydı diyor, denizler tükenirdi. Denizlere deniz katsak bile tükenirdi Rabbimin sözleri tükenmeden önce diyor. Allah'ın kelamının ne kadar yüce olduğu bahsediliyor. Bir diğer ayette ise Peygamber Efendimizin bizim gibi bir insan olduğu söyleniyor. Evet, Hazreti Muhammed ilk insanlara gelip ben bir peygamberim dediğinde Mekkeli müşrikler Rabbimiz bari bir melek gönderseydi diye karşılık vermişlerdi. Fakat Peygamber Efendimizin bizim gibi bir insan olması, ancak o bir insan olursa biz de onun gibi bir insan olduğumuz için bir takım ibadetleri yapmakta zorlanmayız. Çünkü bir insanın bunların hepsini yaptığını görürüz arkadaşlar. Kendi türümüzden, kendi fıtratımızdan olan birisini en güzel şekilde örnek alabiliriz. Ve yine burada diyor ki kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa yararlı bir iş yapsın diyor. Ve kimseyi ortak koşmasın. Burada şirk koşmamanın öneminden ve salih amelden, güzel davranıştan bahsediliyor. Bizler de salih amel üzerine olalım arkadaşlar ve Allah'a hiçbir zaman, hiçbir kimseyi, hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Evet, sizlere bu hafta anlatmak istediklerim bu kadar. Haftaya sizlerle 4. ünitenin ilk konusunu anlatacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.